Evet, Yeniköylü Yeniköy Derneği'nden bir miktar. Yeniköy Derneği'nden yine Kasım Güler'den 50 lira. Yeniköy Dernek Başkanımız hoş gelmiş, şeref vermiş. Çelebi Dekorasyon sahibi aynı anda şeref verdiler. Evet, sizden hemen miktar alalım.
Sevgili Ahmet Başkanım, Dernek Başkanım sevgili Ahmet Arlı.
Evet, Başak Gayrimenkul'den 650 lira geliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili başkanım, ben de sizin üyelerinizden birinin evinin televizyon arkası duvar kağıdını yapayım. Derneğinize katkı olarak.
Evet, teşekkür ediyoruz dernek başkanımıza. Gönlümüzden, yüreğimizden hızlı bir şekilde. Yeşilkent mahalle muhtarımız için bir alkış alabilir miyiz? 250 lira bağış yapıyor. Çok teşekkür ediyorum. Evet, çok hızlı bir şekilde alıyoruz. Çok hızlı bir şekilde. Evet, bağışlarımız varsa lütfen bağışlarımızı. Ahmet abi sen neredesin? Evet, bağış kampanyasını başlattık sevgili dostlarımız. Hızlı bir şekilde. Evet. Can Erenler Arsa Ofisi'ne bir alkış alabilir miyiz lütfen sevgili dostlarımız? 800 lira bağışta bulunuyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Evet, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Can Erenler Arsa Ofisi'ne uğramadan aklı almayınız lütfen. Evet. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bağış kampanyamız derneğimizin yolunda daha güçlü, daha kuvvetli gidebilmesi adına sizlerin katkılarına ihtiyacımız var sevgili dostlarımız. Oo, işverenimiz Murtaza Tosun Bey burada. Ailesiyle, eşiyle, dostuyla birlikte gelmiş. Murtaza Bey sağ olsun, var olsun, gönlü yüreği var olsun. Çakırçalı'da Hoca Bey'den yaylaya gitmeden, yukarı Pınar'a gitmeden olur mu abi?
Abi olmaz, bir dakika dur hele, iş adamı bu kadar. Eksik fazla abi. Eksik fazla. Eksik fazla abi. 150 lira geliyor, çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili canlar, az veren candan, çok veren maldan herkese teşekkür ederim. Bir turla da sizlere olsun.
Evet, gönlünden yüreğinden kopan. Ersan Bey. Evet, bağış kampanyamız çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Köyümüzü izledik. Vallahi o köye gittim, bir tarafım da yandı. O kadar. Başkanım hoş geldin, şeref verdin. Zile Dernekler Federasyonu olup da başkandan bu yüreğe katkı almadan gönderir miyiz ki yani? Alkışlar Zile Dernekler Federasyonu için gitsin. Evet başkanım, gönlüne yüreğine ne kopuyorsa onu da alalım. Diyor ki eksikleri ne varsa kabulümdür diyor Zile Dernekler Federasyonu. Çok teşekkür ediyoruz. Beyler, bayanlar, beyler, yüreğiniz, gönlünüz bir tuğla da sen koy. İstanbul'da dernek merkezi alacağız. Bu merkezde biraz daha yolumuza daha kuvvetli gideceğiz. Bu anlamda Pamuk eller cepte bu kadar yiğitleri görmüşken. Abi ver bakalım şöyle. Oo, Zile Dernekler Federasyonu hep birlikte, hep bir ağızdan gelmişler. Abi hoş geldin, şeref verdin. Asla su. Güle güle kullan ablam, güle güle kullan. Malatya Arapgir Günyüzü Köyü Dernek Başkanı, iş adamı Hayati Bey aramızda. Hayati Bey buraya geldi. Hayati Bey, Arguvan türküleri yanık. Ben de yanığım ama derneğimize merkez alacak. Hayati Bey'den 100 lira geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Arguvan türküleriyle kal. Abi merhaba, hoş geldiniz. Dernek merkezi alacak. Vallahi alacak ya. Bir tuğla da sen koy. Yiğit adamı gördün mü dayanamayayım abi. Oo, vallahi yiğitten böyle gelirse böyle yiğidin alnı öpülür.
Mete Işık Bey'den 200 lira geliyor. Adıma Cem diyorlar diyor. Cem Bey'in, Mete Bey'in alnından, yüreğinden öpüyorum. 200 lira da bağışta bulunuyor. Çok sağ olsun, var olsun. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Derneğimize katkıda bulunmak isteyen dostlar. Evet, devam ediyoruz sevgili dostlarımız bu taraftan. Gönlünü, yüreğini ortaya koyan, hep birlikte var olduğumuzu bilen derneğimize de merkez almak istiyoruz, bina almak istiyoruz. Evet, gönlünden, yüreğinden kopan varsa sevgili dostlarımızı, köyümüzün ileri geleni, köyümüzün ileri geleni Hüseyin Saper için olsun alkışlar lütfen. Hüseyin amca hoş geldin, şeref verdin. Hay kurban oldum, yukarı Pınar'dan sen yukarı Pınar'a gittin de çeşmeden su içtin. Hüseyin abi bu mu? 1 milyar Hüseyin Bey'den geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Olsun, var olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Hoca Bey'den isteyen dileğini muradını versin. Geri daha çok olsun. Hüseyin Maral, Musa Maral der ki bu köyde ben de varım der. Hüseyin Maral, Musa Maral. Hüseyin amca nasılsın? Hak kurban oldu. Hoca Bedel'e gittik. Burada bir araya geldik. Ama derneğimizin de merkezi yok. Bir merkez alalım. Gönlünden yüreğinden ne kopuyorsa. Eksik fazla. Eksik fazla. Köyün iş adamısın. Ya aşağı ver ya yukarı ver. Hüseyin Bey'den 150 lira geliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Menderes Tosun dediğimizde derneğimizin kurucu üyelerinden. O ileri gelenimiz, büyüğümüz. Dernek merkezi alacağız. Ne diyelim, bir tuğlada sen koy. Gönlünden yüreğinden ne geliyorsa.
Menderes abi. Ya 100 ver ya hiç ver. Sen Hüseyin abiden aşağı mısın şimdi yani? Menderes Bey'den 100 lira geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Evet. Musa abi. Tamam mı? Ay canını yiyeyim. Helal hoş olsun. Evet. Bağış kampanyamız devam ediyor. Hoş geldiniz. Yarasın. Köyün ağası burada. Köyün ağası burada. Şöyle bir evliyalarımız, 12 tane evliyalarımız var. Köyümüzün etrafında Yukarı Pınar var, Çeşme var, Aşağı Pınar var. Hadi bakalım. Şimdi de köyümüze bir merkez alacağız. Neyse. Ne veriyorsan de bakalım. Gönlünden yüreğinden ne kapılıyor? Geliyorsa. Hoca beden yardımcın olsun inşallah. Anacığım kurban oldu. Eski kurucu üyelerimizden Veli Kurt Bey'den 100 lira geliyor. Çok teşekkür ediyoruz Veli amcaya. Ethem Kalender dediğimizde o iş adamı İstanbul'da birlik beraberlik aldı. Ethem abi hoş geldin, şeref verdin şu derneğimize. Bir rüzgar sen de ver, gönlünden yüreğinden ne kopuyorsun? Ethem Bey 100 lira da benden diyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Ethem Bey'den 100 lira geliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bağışlarımız peşindir sevgili dostlarımız. Evet, bağış kampanyamız devam ediyor. İsmail Algül dediğimizde siyasetçi, iş adamı, dernekçi hepsi bir arada. Gönlü, yüreği dediğimizde dernek iş, bir iş yeri alacak, merkez alacak dediğimizde İsmail Algül başkanımız hiç geri kalmaz. Başkanım, bir rüzgarda sen ver, kurban olduğum.
Çakırçalı Köyü
İsmail Algül ve arkadaşları 1 milyar bağışta bulunuyor. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Evet, bağış kampanyamız hızlı bir şekilde devam ediyor. Evet, bağış kampanyamız sevgili dostlar. Ablam hoş geldin, şeref verdin. Hazreti Fatma Anamız aşkına senden de gönlünden ne gelirse 20 lira ver bana. Hasan amca Hazreti Fatma Anamızın aşkına veriyor. Cevriye Anam'dan 100 lira geliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Hazreti Fatma Anamızın lokması olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın. Köyümüzün memuru var, amiri var, öğretmeni var, iş adamı var. Hepsi var. Siz de hoş geldiniz. Köyümüzde birlik beraberlik dediğimizde ses, ses, ses kontrol 1 2. Ses kontrol. Köyümüzün amiri, memuru dedik ve Zeynel Balak Bey'den 100 lira geldi. Teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Alkışlar onun için de olsun. Teşekkür ediyoruz. Yücel Bey, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Abi sen miydin? Kurban oldum, unuttum ya. Vallahi yukarı pınar'a gitsem de senin adına orada yaylada bir çeşme var. Onun başına bir otursam. Ah, ah Çakırcalı desem. Çakırcalı İstanbul'dan bir araya geliyor. Dernek yönetimi bir arsa almak ya da merkez almak istiyor. Ver bir rüzgarı, ver bir katkıyı.
Gültekin Kuldanlı Bey'den 100 lira geliyor. Güzel Safer'den 100 lira geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Zile'nin Gülden köyünden Gültekin Bey'den 100 lira geldi. Çok teşekkür ediyorum, sağ olsun. Köyümüzün ağası. Aşını seyrettik. Yaylasını seyrettik. Güzelini seyrettik. Ekmeğini yedik. Bir tarafım yandı. Daha ne isteyeyim abi? Bir de merkez alırsak derneğimize olur bu iş. Hasan'ın ağası benim de ağam. Vallahi ağa gibi duruyor. Ağa yeter mi abi? Az veren candan, çok veren maldan. Hasan Baran Bey'den 100 lira geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Evet, derneğimizin yoluna daha güçlü, daha kuvvetli gidebilmesi adına sizlerin katkılarına ihtiyacımız var.